Uyumak istiyorum artık. Göz kapaklarımı taşımaktan yoruldum. Güneşi içeri almasınlar artık. Karanlıkta kalmak istiyorum. Üşümek istiyorum artık. Bir yorganım olsa yeter. Güvende hissederim kendimi. O kadar çok ihtiyacım var ki güvene. Uyumak istiyorum günlerce. Kendimi bulana dek. Ama ağlamak istemiyorum. Erkek adam ağlamaz falan diye değil. Ağlamayı bile hak etmiyorum diye. Çok uzun uyumak istiyorum. Yalana kızmıyorum. O da işini yapıyor. Ben de çok doğru bir adam sayılmam. Aldanmama kızıyorum. Çok kızıyorum hem de. Ya çok fazla anlıyorum ya hiç anlamıyorum insanları. Ben de bilmiyorum. Uyumak istiyorum. Belki de hiç uyanmam. Öyle melankolik bir adam değilim ha. Sadece yoruldum. Öyle ki bir günde bir yıllık yaşlandım. Saniyeler neyse. Ya rüyamın rüya olduğunu fark edersem hiç tadı olmaz o zaman seni görmenin. Bu hiç hoş değil. Korkularını anlıyorum insanların. O da güzel bir duygu. Ama ümitleri de var insanların. Ümitler boşa çıkmamalı. Korku ve ümit ortasında bir yer var. Tam ortada olmasa da. Orada saklansam olur mu? Bir de yorgan versen bana. Oda da istemiyorum bak. Uyumak istiyorum sadece. Karanlık, sessiz, uzunca uyumak. Bu kadarını hak ediyorum sanırım. Artık uyuyabilme ümidim var. O zaman her şey geçecek. Geçer değil mi? Geçmeli çünkü. Uyuyorum ben.
Uyuyorum ben. Göz kapaklarım çok ağır. Nefes alışverişlerimi duyuyorum. Gözlerim özgürce kapalı. Karanlık koruyor beni. İçin geçme tabirini artık anlıyorum. Uyuyorum, masalsız. Umarım hiç uyanmam. Ya da sen uyandırırsın.